Pınargözü Mağarası.
Mağarası. Ben biraz anlatayım abi istersen, sana daha rahat olur.
Anlat abi.
Pınargözü Mağarası Türkiye'nin en uzun mağarası. Mağaracılıkta çok ciddi bir yere sahip. Şimdi gittiğimizde size nereden girildiğini, mağaranın içerisindeki detaylarla alakalı da biraz bahsedeceğim. Bulunduğumuz yer şu anda Kızıldağ Milli Parkı. Florası, faunası, bitki, hayvan çeşitliliği açısından yani Isparta, Konya, Antalya bölgesindeki en zengin birkaç yerden birisidir. Şu an bulunduğumuz dağlar aslında Anamas Dağları'nın bir parçası. Karşımızda Dedegöl Dağı var. bin dokuz yüz doksan altı metre zirvesi.
Yani yaklaşık üç bin metre.
Evet, üç bin metre. En popülerlerinden birisi Melikler Yaylası'ndayız.
Melikler Yaylası'ndan başka e, bu kadar e, rağbet gören yer var mı?
Çok güzel bir kuzu, yani kuzu kulağı diye bir bölge var daha doğrusu. Çok güzel bir aslında kamp alanı, kamp spotu. Fakat çok altyapı yetersiz olduğu için biz tercih etmiyoruz ama duvar, yani kaya tırmanışı için e, çok iyi bir destinasyon gerçekten. Özellikle e, her sene Fransız misafirler tarafından e, düzenlenen etkinliklerde ev sahipliği yapan bir lokasyon. Birkaç yayla daha var. Fakat bu bahsettiğim bölge şu anda e, Isparta'nın Yenişarbademli, Eğirdir, Aksu, Sütçüler ilçelerinin çok büyük bir kısmını kapsayan bir yer. Dolayısıyla arazi çok geniş. Ee, yanılmıyorsam iki bin üç yüz altmış hektar olması lazım. Hem arazi çok geniş hem de bu arazide çok fazla çeşitlilik var.
Tam da Beyçam anıt ağacı var. Yaşının yedi yüz olduğu belirtiliyor ve bir tane daha var. O da gene aynı neredeyse boyutlarda. E, belki biraz daha küçük olabilir. Çapı biraz daha dar olabilir. Ama e, gerçekten <laughs> insan e, görüyor yani. Ağaç gerçekten çok iyi. Geniş. Çapı yüz elli beş santim. Bir buçuk metreden biraz fazla. Çevresi de beş metreye yakın. Boyu da otuz metreye yakın. Gövde o kadar güzel ve şey büyümüş ki yani dümdüz böyle sütun gibi duruyor. Pisa <laughs> kulesi gibi biraz da yatıklığı var. Fakat e, e, gövdesi ve yüksekliğine oranla çok fazla dalı yok. O biraz bende <laughs> soru işaretleri yanıt, e, oluşturdu. Acaba birileri mi budadı, ne yaptı? Ya daha böyle e, gölge veren bir ağaç olmasını beklerdim ben. Ama gerçekten çok güzel. Çok ulu bir ağaç. İnsanlarla kıyaslayarak ağacın gövdesi daha net belli, belli oluyor. Yani çap üç insan yan yana geldiğindeki kadar bir çapı var. Bir buçuk metreden biraz fazla, yüz elli beş santim. Çok güzel. Ee, hedefimize neredeyse yaklaştık. Bölge bu. Bizden biraz önce çıkan arkadaşlar herhalde geri dönüyorlar. Geri mi dönüyorsunuz?
Biz sizi burada bekleyeceğiz, beraber döneceğiz.
E tekrar gelin, beklemeyin, tekrar gelin.
Su uygarlık. Her zaman suyun aktığı yer, suyun olduğu yer bir başka oluyor. Su etrafındaki her şeyi coşturuyor. Bu bize de yansıyor. İnsan da coşuyor. Tarihteki büyük uygarlıklar hep su kenarında. Tarihteki dediğime bakmayalım. Bugünkü uygarlıklar da suyu tarihtekilerden daha az önemsemiyor. Memleketimizin her yeri dolu. Dolu dolu. Şimdi mağaraya geldik. Ben mağaranın karşısında duruyorum. Ee, mağaradan resmen bana soğuk soğuk buzdolabından eser gibi esiyor. Klimadan eser gibi. Ayaklarımda şu anda e, serin hava dolanıyor. Yani bu kadar beklemiyordum. Burası güneş altında bir yer. Fakat gelen hava o kadar serin ki yaklaşık mağaradan e, on on beş metre mesafede durmama rağmen e, sanki bir vantilatörden ya da klimadan üfürür gibi üfürüyor serin havayı. Evet, insanlar akrobasi yaparak mağaraya şöyle bir girmeye çalışıyorlar. Çok da ben girme taraftar değilim. Biraz hani insan az olsaydı belki e, ayakkabıları çıkarıp hani şöyle bir girebilirdim. Su güzel çağlıyor yalnız. Bunu kabul etmek lazım. Burada e, Manavgat'tan bence daha e, fazla e, yükseklik var. Debi tabii Manavgat kadar değil kesinlikle ama e, çok iyi bir şey var. Akış var. Yani sadece burada durarak insan serinliyor. Bu kadar e, gerçekten beklemiyordum. Çok enteresan bir deneyim oluyor benim için. Arkamdan resmen soğuk hava üfürüyor. Şurada durarak e, mağaranın şeyini alabiliyorsun. Yani
İsterseniz şuradan biraz daha yaklaşın. İçerideki soğuğu bir hissedin. Sonra bakalım.
olabilir. Ayakkabılarla şuraya kadar gidebilirim. Hadi deneyelim, şeytana uyalım. Ayakkabılar iyi. Adidas Terrex, tutuculuğu çok yüksek bir ayakkabı. Bununla keçi gibi sekerek hedefe ulaşmaya çalışıyoruz. Bakalım ne olacak. Evet. Çok güzel. Mağaradaki serinlik şimdi çok ciddi oranda vurmaya başladı. Muazzam. Biraz daha ilerleyelim mi? İlerleyebiliriz.
Çok fazla ayağımızı suya sokmadan. İçerisi tabii karanlık. Bence bu nokta yeterli. Burada bir insan böyle kısa kollu bir kıyafetle en fazla on dakika, bilemediğiniz on beş dakika durabilir. Çünkü çok ciddi bir soğuk var burada. Çok ciddi. Kısa kollu durmaya pek müsait değil. Oh, serinledim. Buradan <laughs> Antalya'yı hayal edemiyorum. Sanki e, Erciyes'te Palandöken'de e, karlı bir bölgede kayak yapmak e, üzere bir durumdaymışım gibi böyle hissettim kendim. Yani bir de karlar olsa bu serinlik ancak öyle bir şeyle uyuşuyor. İnanılmaz. Ee, mağaranın girişi aslında şu yukarıdaki küçük, ya da buradan öyle görünüyor delik, ama insanın ayakta oradan girebileceğini zannetmiyorum. İçeride e, biraz böyle çömelerek, biraz da sürünerek ilerlenebiliyor. Ama e, bilmiyorum, yani gerek yok. E, meraklı olanlar yapabilir. Bu kaya yapısı zaten e, her yerinden e, belli ediyor. İçeride böyle bir sürü dehlizlerin olduğunu buradan az çok hissedebiliyoruz. Bu bölgede bu tarz kayalar, oluşumlar çok fazla. Belki e, bilinenin belki çok daha üstünde bilinmeyen bir sürü böyle e, alan olsa gerek. Yeni mağaralar keşfetmek isteyenlerin bu bölgeye gelmesi bence mantıklı olur. Ee, mağaraya girmeyeceğim dedim ama ağzına kadar geldim. Nedense bu gelen acayip serin hava insanı cezbediyor. Yani oraya doğru seni böyle mıknatıs gibi çekiyor. Hadi bir gireyim bakayım. İçeride ne var? Niye bu kadar serin hava geliyor? Yani ben böyle bir şey pek gördüğümü söyleyemeyeceğim. Bugüne kadar gördüğüm hiç mi? Yani mağaralar genelde serin olur. Ama yani burası bir acayip soğuk hava üflüyor resmen. Bu kadar soğuk hava çok tuhaf. Eski çağlarda burayı buzdolabı olarak kullanabilirlermiş mesela. Yani işte gıdalar bozulmasın diye, muazzam yani serinlik. Bu mağarada e, kışlık kıyafetlerle ancak e, durulabilir. Yani o net. Hiçbir şekilde böyle kısa kolluyla yalın ayak falan mümkün değil yani. Burada insan kısa sürede hipotermiye girer. Onun için sakın kimse böyle bir şey denemesin. Deneyenler de bu şekilde belki ayaklarına bir çizme e, giyip biraz daha kalın bir kıyafetle içeride ilerleyebilirler. Onda bir sorun olmaz. Geri dönüyoruz. Şimdi aslında bu yolu yürümek, bu bir dipnot, hata. Çünkü araba geçiyor. Çok enteresan bir toprak. Acayip derecede tozuyor. Buraları arabayla geçmek lazım. Yani yürümeye elverişli değil buralar. Hani bu tozlu tutturuyoruz. Yoldan da ayrıldık. İyi oldu. Ee, böyle güzel bir patika. Ee, rahat, keyifli. Oradan devam ediyoruz.
Serin sular her yerden çağlıyor. Fakat tabii e, yani pikniğe gelen insanların e, doğaya e, yaptıkları şeyler pek hoş değil. Maalesef böyle bir sakatlık var. Girdiğimiz yeri temiz bırakmamız gerekiyor. Her ne kadar bırakılan e, atıklar organik bile olsa yani görüntü olarak e, rahatsız edici. Bir de organik olmayan atıklar var. İşte şu teneke kutu gibi. Bunların yapılmaması gerekiyor. Hoş. Biraz gürültülü ama. Kızılçam, Kızıldağ. Ee, bölgenin de ismini e, meydana getiriyor. Her biri böyle ulu ulu. Yani aslında anıt ağaç olmasalar bile henüz bunlar da bir süre sonra anıt ağaç olur. Olur yani. Olur. Şöyle bakıyorum. Yani nereden bakarsak bakalım bu şey yirmi metre boyunda. Bölge hep bunlarla dolu. Tabii sadece çam yok. Daha yani yaprak döken cinsten bir sürü bitki var. Çok güzel bir karışım oluşmuş.